Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyorum. Kardeşimleyim arkadaşlar. Kardeşim beni bulabilirse bak Murat gel, ben buradayım, zıplıyorum. Evet arkadaşlar, ben kardeşimi bu oyunda bayağı bir kasmıştım. O yüzden onun yani 4K hızı var. Benim o kadar yok. Ama arkadaşlar benim tabletim daha büyük olduğu için ben burada çok daha büyük bir fark atabileceğime inanıyorum. Sizce arkadaşlar oyunda ne kadar gelişmeliyim? Yazın arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar sanırsam ben Robux satın alacağım. Robux satın alırsam oyuna para yatırmayacağım. Avatar yapacağım. Şu an arkadaşlar çok fena bir şekilde tıklıyorum. Zaten kardeşim o kadar hızlı tıklayamıyor. Bakalım 500 yapacak mıyım? Şu an arkadaşlar bir tek ben tıklıyorum ve 504. Evet arkadaşlar. Ama yine Murat beni geçecek. Zaten onun hızı arkadaşlar şu an 3000. Tamam, ben AFK'yı açıyorum. Bakalım burada maksimum kaç hız varmış? 32 milyon. Biz çok arkadayız arkadaşlar. Murat ben neredeyim diyor. Murat sen zaten şuradasın. Ben en alttayım oğlum. Birazcık bana bin lazım.
Abi ben şimdiden ona geldim.
Hı?
Ben şimdiden ona geldim.
Olsun abicim, merak etme, ben seni geçeceğim. Eski arkadaşlar hesabımı görseydiniz. YouTube kanalıma hiç çekmemiştim ama arkadaşlar istiyorsanız kardeşime sorun. Yani o bana yetişemiyordu. 2 dakikada falan bütün her şeyi bitiriyordum eski hesabımda ama. Ama artık o hesabım arkadaşlar gitti. Yeni bir hesap açtım. Sıkıntı yok. Ben bunu bazen böyle AFK bırakırım. Bu kendi böyle bayağı bir kasar. Yani arkadaşlar ben mi?
Sen şu an kaçtasın abi?
Ben sanırım 2'deyim, yok 4'teyim ben. 5'e şimdi gireceğim. Ufak az kaldı. Şu an arkadaşlar Murat nerede? Murat 500 arkadaşlar.
Abi adamlar yanından fişek gibi geçiyor.
Arkadaşlar Murat, adamlar bir 32 milyon hızlı arkadaşlar. Bizi tokatlamış bulunmaktalar. Eğer arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar isimlerinizi lütfen yazın.
1K'dayım, 1K.
Sizinle birlikte oynamak çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Oo, ben daha 5'i bitiremeden Murat'cığım.
Ha.
Şu yolda maç bitiyor. Murat 5K'ya geçti. Vallahi helal lan. Seni de ben nasıl kasmışım?
<laughs>
Oğlum ben sende şey yapmıştım. Sen 10K'yı bitirebilirsin. Sen 10K'dasın.
5K.
Yani arkadaşlarım burada ben biraz hızlı kastım. Fazla kastım. 25'miş, ben bundan açayım. Bu daha iyi. Olsun, iyi. En azından 700 hız veriyor.
İnşallah inşallah.
Murat senin petlerin ne kadar veriyordu?
Ne?
Senin petlerin ne kadar veriyordu?
Bilmem.
Bak bakayım ben.
Bekle.
Şu adam neymiş lan böyle?
Şunun adı neymiş? Oha oğlum helal lan.
Abi sence bunu çıkartıp bunu takayım mı?
Oğlum en iyileri sana takılı zaten. Hop hop hop. Hemen ben tıklamaya başladım. Şu arkadaşlar Murat'ın hızı 3000. Biraz zor oğlum. Ben buna yetişemem ki. Ben daha 1K'yım. Murat 3K. Oo, Murat öyle tıklayamaz ki. Olsun tamam. Vallahi arkadaşlar ben Murat'a yetişeceğime inanıyorum. Birazdan zaten videoyu kapatıp ben sizin için şunu AFK bırakırım. Biraz kasar bu kendi kendine. Ya da ben bayağı bir arkadaşlar şey toplarım.
Ben şimdi de şey görmüşüm.
Win toplarım. Murat neredeymiş? Ha, Murat da zaten şu an çok da uzakta sayılmaz. Ben daha 3 bitirdim.
Ben de 5 bitirdim.
1K'dayım, 4'e geçtim. Oğlum ya ben Murat'a nasıl yetişeceğim?
Ben de 5.
Şu 750'ymiş. Sen şunu alsana Murat. Ben sana kaykay almıştım. Bak 750 biriktir git kendine kaykay al. Yok biriktirmemişiz. Ya bu video biraz sıkıcı olacak ki. Bunu çok fazla kişi izleyeceğini sanmıyorum ama. Evet arkadaşlar bu arada bu oyunu oynadıysanız siz de isminizi verin. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoya neydi? En az kaç like gelsin Murat?
En az 10 like falan filan.
O az lan, o kadar da değil. Böyle bir 25 like falan gelsin ya.
20.
Madem 38 tane şeyimiz olmuş, ben şu AFK'yı kapatıyorum. Duruyorum ben kendimden. Ay.
Arkadaşlar sizin sayenizde 30 like'ım I like diyorum.
600 abone olduk arkadaşlar.
Evet.
Hepinize çok teşekkürler.
Eskiden 20 idik.
İyi, kabul edeyim bakalım. Biri bana istek attı ama. Hangi ara videodan gördünüz geldiniz? Ha bakın arkadaşlar bizim ilk başladığımızda da böyleydik. İyi tamam ben başladım. Yine bir 26 yapıp en baştan başlayacağım.
Abi ben şu an kaçtayım bir baksana.
Murat 1K'da. Güzel. Arkadaşlar
Şimdi de 5K'dayım.
siz bu oyunu oynuyor musunuz? Oynuyorsanız da kaçıncı hızdasınız? Söylemeyi unutmayın.
Biriniz geldi herhalde. Abim öyle duymuş. Duydu.
O epik geldi.
Epic.
Kaç veriyor? O 850 veriyor. Seninkinlere baya yakın. Murat'ın bir tanesi 1K veriyor, diğeri.
Ama ben
Ben artık 2K hızdan başlıyorum, sen?
ne?
Ben 1K hızdan başlıyorum artık.
Ben 2K.
Benim Murat direkt 2K 97'den başlıyor. Ben 2K 33'ten başlıyorum. Bakalım sen geçebilecek miyim? De imkansız gibi bir şey şu an.
Şimdiden 3K oldum.
Oho sen direkt 3K olabiliyorsun ki oğlum. Senin avantajın aşırı iyi. Sen direkt 3K'dan başlıyorsun resmen.
Abi 4K oluyormuş.
Murat kaçta? Yoo, Murat aşırı hızlı gidiyor. Ya arkadaşlar oyunun sesini birazcık açayım mı da yok şimdi rahatsız olanlarınız vardır. Tamam, sıkıntı yok. Artık ben de Murat kadar hızlıyım. Murat'cığım emek verdim ve sonucunu alıyorum. Murat'a direktmen yetiştim. Murat arkadaşlar ben bu hesabı zaten yarım saatte falan kasmıştım.
Abi
Murat da bayağı oynuyordu. Murat'ın bir saatlik emeğini ben 10 dakikada çıkarttım.
senin için biraz yavaşlayayım mı?
Yok, gerek yok. İşte bak Murat, abone olanlar, abone oldukça onlar bize böyle yardımlar geliyor. Roblox'taki arkadaşlar hangi oyunlar oynamamızı istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ha, bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz kardeşimle Bed Wars vs atacağım.
Ya
Şu an 81 var. Aa, ben 75'lik pet alabilirim kardeşimde olanlardan. Şimdi şeyi satarım. Ghost'la
ben 500'e geçtim.
Soul'u satarım. Bunların ikisine. Satarım. Giderim yine Murat bulan petlerden iki tane almaya çalışırım. Eğer şu an 100, bir tanesi 75 desek, bir tane 150 yapsak var ya aslında hiç fena olmaz. 150 tane şeyimiz olursa şunu sattık. Kaç verir ki bu?
Ben hep 5K'da kal.
Ya vallahi bana bir 150 yapsam aşırı iyi olacak.
Sen 1K'yı geçemezsin yoksa. Geçemez.
Geçeceğim oğlum seni, geçeceğim.
1K'yı geçemez. Ay 5K'ya geçersin ama.
Bitiremem. Sen de bitiremezsin ki.
Evet.
İnan ki ben 10K'ya senden önce geçeceğim. 10K'ya geçtikten sonra da videoyu kapatacağım. Hatta arkadaşlar şöyle kalsın, siz rahatsız olmayın.
Hadi keşke biraz daha süre olsaydı 10K'ya geçerdim. 10K'ya geçtim.
O Murat benden önce 10K'ya geçti.
10K'ya geçtim ben.
Bakalım en önce kim bitirecek? O benim 164 binsim var. Hayır be, bu 175'miş. Bir dakika. Ben bunu satabilirim. Pardon.
Öyle.
Sattım 10 wins. Bir winsim eksik.
Oh.
Onu da satıyorum be. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. O kadar şeyimi sattım. İnşallah çok verir olur. O.
Ne?
Ben direkt 1K'dan başlıyorum. Ay be. Yanlış yaptım. Tüh. Kardeşim bu sefer bana bayağı fena geçecek. Tüh.
Yeni pet aldım.
Şu AFK'yı kapatalım.
Oo! 4000 oldu.
Murat arkadaşlar şu an çok fena eziyor beni ya. Tüh. Çok büyük bir yanlış yaptık. Satmaz olaydım.
Olsun, sıkıntı yok.
AFK'yı bırakmayı unutmuş.
Tamam. Ben direkt kalktım gidiyorum.
Senin şu an hızın kaç?
Hı?
Hızın kaç?
Benim mi?
Hı hı.
Maksimum hızım çıktığım en yüksek hız 3290. Şu anki hızım 2380.
Abi.
Efendim.
Senin hızın benim orta hızım.
Hatta Murat sen de şeye bas. Stop ring'e bas.
Topping ne?
Sen de şuradan şuna bas.
Hayır hayır.
Bence biz seninle yavaştan bu videonun sonuna gelelim. Gel yanıma. Video çok uzun olmasın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.